Minecraft'tan yapmayalım. Başka oyun.
Gençler kısa video atacağım bu sefer.
Ya Minecraft'tan yapmasaydık ya. Başka oyun yok muydu?
Bu, bu arada gençler yorumlara yazmayı unutmayın.
Oğlum en azından banka yapmaya devam edelim ha.
Abone olup like atmayı da unutmayın. Yorumlara ne yapacağımızı söyleyin.
Atakan biraz daha büyütelim burayı.
Kömür var bu arada.
Bir tık daha büyüt.
Kömürler bizim düşmanımızdır çünkü biz fakir değiliz.
Evet. Ama mangal yakmada o ayrı.
Aa, şey bizim eve mangal yapalım.
La oğlum ya daha sonra.
Bu ara yapılabilir. Mangal yapılabilir.
Tamam tabii bakabilir miyim? Tamam biraz daha kır.
Değil beni galiba.
Derinlemesine biraz daha kır. Tamam tamam tamam.
Bum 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 bum. Sakin. Durmuyor.
Kasanın çok büyük olması gerekiyor. Elmasları alacak kadar. Ama yani bayağı büyük olması lazım.
Gençler beş dakikalık yapacağız. Bu videoyu hemen YouTube'a atacağım.
Şu anda hemen bak.
Cem bu arada Minecraft'ta başladım. Görüyorsun.
Evet.
Burası neresi? Niye böyle kapattınız? Hani gizli geçit nerede?
Gizli zaten burası oğlum.
Şuraya meşane.
Şu pürüzsüz taşlarla kapat bence.
Yok ya abi meşaneyle olmasın.
Deniz feneriyle ben aldım aslında deniz feneri.
Yok şeyle olsun.
Oğlum normal banka oğlum burası.
Onu ben biliyorum. Bunlar bu arada daha güzel gözüküyor.
Hatta istersen yardım edelim.
Tamam güzel, yardım edebilirsin.
Tamam şimdi arkadaşlar video bende.
Atanın evine gidelim mi?
Şu anda bir kırk oldu. bir kırk bir hemen hızlı bir şekilde yapma- yapacağım.
Ata evinde babam var.
Elimden geldiğince.
Zırva! <laughs>
Şöyle şöyle hemen kır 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 kır.
Arkadaşlar bakınca böyle yapıyor.
Kır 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 kır. Kır abicim kır. Elimden geldiğince ya.
Uza! Uza! <laughs> Böyle bakıyor. <laughs> Uza! Uza! Zurza!
Bu arada daha önce siyah yosunlara gitmiş miydin sen?
Uza! Zırva!
Ha?
Siyah yosunlara daha önce gittin mi?
Urbeza! Urbizo!
Yo hiç gitmedim. Niye?
Bir bizo bizo! Sır bizo bizo!
Sen uzağa gidebilir misin?
Bari giderim ben.
Denizden uzağa mı?
Giderim.
Yok şeyden şöyle gitmen lazım.
Giderim.
İskeleden atlıyorsun, biraz uzağa gidiyorsun. Çok da değil.
Hep bu ara iskeleden atlayınca uzağa gidiyor. Bak böyle. Hop atlıyorsun böyle.
Ben, ama ben balıklama atlayamıyorum. Balık. Bir keresinde biliyor musun şey Artun böyle atladı bir kere ışınlardan.
Sırt yanmasını hissetmedi mi oğlum?
Bak böyle. Bak böyle.
İşte öyle sırt yanmasını hissetmesi lazım arkadaşlar.
Böyle bak.
Hatta e, son üç dakika. üçüncü dakikadayız.
Tamam.
Haberin olsun ha.
İki dakika kalmış. Ya da on dakika mı yapalım ya?
on dakika yaparsak da bu sefer şey, şey yapamıyoruz.
Tamam beş dakika olsun. Gençler uzun video atmaya çalışacağım.
Bence beş dakikalık
Oo, daha çok işi var arkadaşlar. Acaba bir yerde kessek mi?
Gençler video baş video dışında da yardım edeceğiz.
Bam. Asil'i de
Yani devam et.
Asil'i de göstereyim. Kaşındı.
Kamera kamera kapalı bu arada.
Kaşıma. Kaşınma Asil. Kaşınma asla. Kaşıma. Kaşıma. Kaşıma diyorum. Kaşıma. Ha. Bu ara Asil'e çok yaklaşınca veya koklayınca kokusunu alabiliyorsun. Çok değişik bir kokusu var. Çok yaklaş ve kokla. Aldın mı? <laughs>
Bu ne biçim kokuyor arkadaş?
İşte ben diyorum. Çok iyi.
Cidden alınıyor. Şaka yapıyorsa gerçekten alınıyor. Ne kokusuydu o?
<laughs> Banyo yapmadan.
Ka kaka mıydı?
Evet.
Arkadaşlar yağmur başladı, hemen yağmuru kapatıyorum.
Aa! Aa kafam.
Şöyle bunu açık ve burası tamam.
<laughs> Asil'in tepkisi.
Tamam, şimdi elmasları koyacağım arkadaşlar.
Ne bileyim.
Şöyle bir tık şuraya biraz daha büyütelim ya. Bir dakika, tamam.
Hemen tutmuyor. Hemen geliyorum.
Yok.
Ata beş dakika oldu. dört elli sekiz, dört elli dokuz.
Tamam videoyu kapatma.
Videoyu kapatalım arkadaşlar. Süremiz doldu.
Gençler videoyu kapatıyorum. Videoyu çabucak atıyorum.